Herkese merhabalar, YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok hafif, sütlü, çikolatalı nefis bir tatlı hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Sizleri hiç bekletmeden hemen tarife geçiyorum. İlk olarak 100 gram tereyağını tencerenin içerisine alıyorum. Tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz ama mutlaka ikisinden birini bu tarifte kullanmanız gerekiyor. Tereyağı biraz eridikten sonra üzerine 1 su bardağı un ilave ediyorum. Çok fazla yakmanıza gerek yok. Yarı yarıya eridikten sonra unu ilave edebilirsiniz. Ve orta ateşte unun kokusu çıkana kadar sürekli karıştırarak unumuzu kavuralım. Unun rengi dönmeyecek ve yanmayacak. O yüzden başından ayrılmadan kavuralım. Unu yaklaşık 5-6 dakika kadar orta ateşte kavurdum. Kokusu çıktıktan sonra üzerine 1 litre süt ilave ediyorum. Ve sütü ekledikten sonra da yine sürekli çırparak karıştırmaya devam ediyorum. Unun içerisinde topak kalmaması için başından ayrılmadan sürekli çırparak muhallebiyi pişirmenizi tavsiye ederim. Böylece pürüzsüz bir muhallebi krema elde edeceksiniz. Üzerine 1 su bardağı toz şeker ekliyorum. Un tamamen karıştıktan sonra. Şekeri de ilave ettikten sonra göz göz olana dek pişirmeye devam ediyorum. Ve muhallebimiz hazır. Kaynadıktan sonra altını kısıyorum. Kısık ateşte de yaklaşık 3-4 dakika kadar kaynattıktan sonra ocaktan alacağım. Hoş bir aroma vermesi için içerisine bir pakette vanilya ilave ediyorum. Vanilyayı da sürekli karıştırarak şöyle muhallebiyle birleştirdim. Ocağın altını kapatmıştım. Sonrasında da mikserle çırpacağım. Bu muhallebinin çok daha pürüzsüz olmasını ve kuptan ağızda eriyen bir krema olmasını sağlayacak. Mutlaka mikserle çırpmanızı tavsiye ederim. Mikserle 7 dakika kadar çırpıyorum. Bu arada mikseri tencerenin dibine değdirmeden dikkatli bir şekilde çırptım. Tekrar farklı bir kaba boşaltmak istemediğim için. Şöyle bir hamur porsiyonlayıcısıyla kupların yarısından böyle bir parmak geçecek kadar muhallebiyle dolduruyorum. Diğer yarısını da supangle yapacağım. Daha ufak kaselere yaparsanız 6 taneden daha fazla çıkacaktır. Diğer taraftan üzeri için supangle hazırlıyorum. 3 yemek kaşığı kakao, 1 yemek kaşığı un ve 1,5 yemek kaşığı nişasta ekliyorum. 1 çay bardağı da toz şeker ilave ederek 2,5 su bardağı süt ilave edeceğim. Ve eklediğim malzemeleri yine ocakta sürekli karıştırarak muhallebi kıvamı alana dek pişirmeye devam edeceğim. Bu supangle kısmı muhallebiden biraz daha az olacak şekilde malzemelerini ayarladım. Sadece üzerini kaplayacak şekilde.
Yaklaşık 6-7 dakikada supanglesi de hazır olmuş oluyor. Hiç bekletmeden hemen üzerine dökeceğiz. Supanglemiz de hazır. Şimdi kıvamını verecek olan diğer malzemelerini ekliyorum. 2 yemek kaşığı sütlü çikolata ekliyorum. Ben damla çikolata ekledim. Ya da 40 gram kadar kuvertür çikolata da ekleyebilirsiniz. Normal çikolata ilave edebilirsiniz. 5-6 küp buz ekliyorum. Buz yoksa çok soğuk olacak şekilde yarım çay bardağı su ilave etmenizi istiyorum. Bunu neden ekliyoruz? Hem supanglenin kıvamını daha yumuşak yapacak hem de çikolata lezzetini daha baskın hale getirecektir. Buz ve çikolatayı da ekledikten sonra güzelce karıştırdıktan sonra üzerlerini kaplayacak şekilde supangle ile kaplıyorum ve soğumaya bırakacağım. Yaklaşık 1 saat kadar dinlendirdikten sonra üzerine dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Şöyle kalan supangleyi de paylaştırıyorum. Supanglelerin üzeri güzelce soğuduktan sonra üzerlerine bolca kakao serpiştiriyorum. Bu arada alttaki muhallebinin de iyice soğuması gerekiyor supangleyi hazırlarken. Yoksa muhallebi sıcak, supangle sıcak olduğunda hem sütlü hem çikolata katmanlar birbirine karışır. O yüzden mutlaka beyaz kısmın kabuk bağlamasını beklerim supangleyi yapmak için. Zaten supangle çok kısa bir sürede oluyor. Üzerini kakao ile serptikten sonra biraz çilek ekliyorum. Artık süsleme kısmı size kalmış. Kakao da ilave etmeyebilirsiniz ama çok güzel bir lezzet veriyor. O yüzden tavsiye ederim. Tatlımız hazır. Kakao serpme kısmını servis aşamasında yaparsanız buzdolabında nemlenmemiş olacaktır. Üzerlerine biraz da toz yeşil fıstık ilave ettim. Tatlımızın son hali bu şekilde. Umarım denedikten sonra sizler de beğenirsiniz. Yapımı çok pratik, çok da lezzetli bir tatlı hazırladık. Hem sütlü hem çikolatalı. İki lezzet bir arada efsane bir tatlı oluyor. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızla kanalıma destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz de sağ alttaki abone ol butonundan kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ben de şöyle size tatlının kıvamını göstermek istiyorum. 1 saat dinlenmesi yeterli. Bir gece önceden de yapabilirsiniz. Üzerlerini streç filmle kapatarak buzdolabında bekletirseniz dokusunda, tadında bozulma olmayacaktır. Videomuzun sonuna geldik. Beni izleyen herkese çok teşekkür ederim. Yeni videolar ve tariflerde tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.